Evet arkadaşlar, parkta biraz gürültü var ama yine de video çekmek için en uygun yer burası yani. Böyle çünkü başka türlü gürültü var Ankara'nın çoğu yerinde. Burada hafiften çocukların gürültüsü geliyor ama genel olarak iyi yani. Şimdi iki tane önemli konu var. Birisi bu kendi memleketimizi söyleyemem olay. Çünkü küçüklüğümüzden beri hep negatif şeylerle beslendiğimiz için olaylarla ilgili hani kodu dedi dedikodu altından işte şu oldu bu oldu, o bunu vurdu, bu bunu bıçakladı gibisinden. Başka ülkeleri bize yani daha cicili bicili öğrettikleri için turistik bölgeleri falan. İşte diğeri de dengeli yaşam olayı. Yani aslında Türkiye'de herkes kendi memleketini yanlış anlattığı için, Ankara'ya gelen herkes de yanlış bilgilerle donattığı için bizleri hiçbir zaman gerçeği öğrenemiyoruz. O yüzden bu gerçeklerle yüzleşme zamanı geldi arkadaşlar. Ben aslında Türkiye ilk geldiğim zamanlar bir 5 yıl boyunca Türkiye turu atmıştım. Şimdi onun benzeri bir şey yapmak istiyorum. Henüz İstanbul ve Karadeniz dışında yerlere gidemedim bir süredir işte değişik sebeplerden. Ama yakında işte bir tüm Türkiye'yi gezmek istiyorum ama bir taraftan da iklim el verecek mi bilmiyoruz. Yani aslında ona göre uyarlanmış her şey ama bir de tabii belki bunlar bile yetersiz kalabilir ve belki de insanlarla tanışmanın da daha iyi bir platformu, daha iyi bir yöntemi olmalı, bilmiyorum. Ben Türkiye'de uzun süre kalmadığım için Türkiye hakkında bilgilerimin yetersiz ya da böyle ortalamanın altında olduğunu düşünüyorum. Normalde bir o Ankara'ya gelip de kendi memleketini yanlış anlatan gençler bile benden iyi biliyor olabilirler ülkeyi. Çünkü ben sonuçta uzun bir süre Türkiye'de değildim. Böyle bir gerçek var. O yüzden de bu eksik kısımları tamamlayalım. Şu Türkiye'yi iyice bir öğrenelim baştan başa. Yarın da 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı, Milli Bayram. Milli Bayrama yeni bir Türkiye imajıyla girelim arkadaşlar. Başta pozitif şeyleri söyleyin ama negatif şeyleri de ekleyin. Çünkü sonuçta yanlış bilgilerle donatılmak da tehlikeli bir senaryo oluşturuyor. O yüzden evet, yani feedback, geri bildirimleri bekliyorum artık. Yorum mu yazacaksınız, doğrudan iletişime mi geçeceksiniz? İyi günler, have a nice day, bye.